Sevgili dostlarım, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Sevgili yay burçları ve sevgili oğlak burçları, bakalım yirmi beş Ekim haftası sizleri neler bekliyor. Hem kahve falı bakacağım hem de tarot okumalarını gerçekleştireceğim. Bakalım hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Şöyle bir baktığımda sevgili yay burçlarına arkadaşlar hayırlısıyla bakalım neler bekliyor sizleri. Bir yol düşündüğünü görüyorum. Bu düşünsel anlamda yol. Aniden başlayacağın bir yol. Harekete geçmen gerek sevgili yay burcu. Harekete geçtiğinde sistem diyor ki nerede hareket orada bereket diyor arkadaşlar. Hareketli ve bereketli döneme geçmişsiniz. Ve bir kılıç çiçeği görüyorum. Ev almak konusunda ritüel yapmış olabilirsiniz. Kılıç çiçeğiyle dilekte bulunmuş olabilirsiniz. Gerçekten e, dileğiniz gerçek olacak. Kılıç çiçeği var arkadaşlar. Önemli bir haber diyor. Size doğru geliyor. Ev alma hayalinizi gerçekleştirmek üzeresiniz. Ve bir spiritüel spiral çıkmış arkadaşlar. Spiritüel bir konuda, yani ruhsal bir konuda ilerleme başar, ilerlemeyi başarıyorsunuz ve düşüncelerini, duygularını, bilinçaltını, kalbini, ruhunu birleştirip hepsini bir arada toplayıp bir e, yeni başlangıç yaptığını görüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yeni işler, yeni başlangıçlar sana çok iyi geliyor. Arkadaşlar, planladığın bir konuyla ilgili kesinlikle başarıya ulaşacaksın. Yıldızım düşük mü hiç deme. Hiç deme sevgili Yay burcu. Bu hafta yıldızın çok yüksek. Yıldızlar seni destekliyor olacak ve Jüpiter sana çok olumlu açı gönderiyor. Kovadan e, yeni çevrelere gireceğini, yeni oluşumlar başlatacağını görüyorum. Bazı yay burçlarında hastalık olayı olabilir. Bir hastalıkla boğuşuyorsunuz ama hastalığı da şifalandırdığınızı görüyorum. Ördek sürüsü çıkmış arkadaşlar. Ördek sürüsü orta halli geçimini sağlayan insanlardır. Emeğinin karşılığını alacağını görüyorum. Ee, ördek sürüsü ve bir sürü ormanlık e, alan görüyorum. Ağaç şekli görüyorum. Kesinlikle bereketli ve huzurlu bir dönemece girdiğinizi söyleyebilirim. Sokak lambasının e, önünde iki insan durmuş, karşılaşmış, selamlaşıyorlar. İki erkek arkadaşlar. İki erkek selamlaşıyor. Sanki bir iş konuşması yapılıyor. Bir randevulaşma olunuyor, birbirlerine telefon verme gibi. Sokakta geceliğin karşılaşan iki erkek birbirlerine iş konusunda destek oluyorlar. Bunu söylemek istiyorum. Yeni bir kapı açılmış, hayırlı kapılar açılsın inşallah. Yeni bir portal önünde belirdi sevgili yay burçları.
Evet, şu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Evet. Yay burçlarına arkadaşlar bakınız biraz can sıkısı çıkıyor, biraz üzüntü çıkıyor. Dertler üst üste gelmiş sanki, aşmaya çalışıyor. Karadeniz'de bir şehir, Batı Karadeniz'de bir şehir arkadaşlar, yani nasıl diyeyim, Zonguldak gibi ya da Samsun, Orta Karadeniz'de bir şehir, Samsun gibi bir yer. Böyle kıyıları olan Orta Karadeniz şehri, sanırım Samsun'dan bir haber alınıyor. Ya da Samsunluysanız güzel bir dönemece girdiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde güzellikler sizinle olacak hayırlısıyla. Güzel günlere merhaba dediğinizi, sıkıntılı süreçleri atlattığınızı görüyorum. Arkadaşlar burada bir susamuru belirdi. Kısmetli bir olay sizinle. Gerçekten büyük kısmet alacağınız bir olay var. Susamuru daima kısmet ve bereket anlamı taşır. Hayırlısı olsun. Çok kısmetli ve e, güzel bir dönemece girdiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar geliyorum sevgili yay burçlarının tarot okumasına. Fırlayan kartı alıyorum. Arkadaşlar bazılarınız annesiyle ilgili, babasıyla ilgili sorunlar yaşıyor olabilir. Bazı yakınlarıyla sorun yaşayan sevgili yay burçları, acı çekiyorsunuz. Belki bir haksızlığa uğradınız ebeveynleriniz tarafından, aileniz tarafından, sevdiğiniz tarafından. Sevdiğinizden gelen zararla beraber bir üzüntülü süreç yaşadığınızı görüyorum. Bir şeylere öfkelenmişsiniz. Niye böyle oldu? Niye bloke oldu? Niye biz ben bu sorunları aşamıyorum? Niye sorunlarla karşı karşıyayım diyorsun. Sorunları ve her türlü sıkıntıyı aşacağın bir dönemeç geliyor. Önünde yol uzandı sevgili arkadaşım. Kesinlikle yeni umutlara doğru yol aldığını görüyorum. Yeter ki inatlaşmayı bırak. Ve ya hayatla inatlaşmayı bırakırsan, esnek olursan hayat seni çok güzel bir noktaya taşıyacak sevgili yay burcu. Bakınız şurada önemli iki insanla görüşmem var. Resmi bir olayı başlattığını görüyorum. Ve kesinlikle şurada basamak basamak yükseleceğini görmekteyim arkadaşım.
Yay burçlarıyla terazi burçları arasındaki dostluk, arkadaşlık veya ortaklık işlerde başarı olacağını görüyorum. Düşüncelerini gerçekleştirmek üzeresin. Bir nişan merasimine katılabilirsin sevgili arkadaşım. Kesinlikle bir nişan ya da düğün merasimine katılacağını görüyorum. Şurada sevdiğinle arana bir set çekmişsin. Bir soğukluk var arkadaşlar. Ve karşıdaki insan da çok üzülüyor senin kadar sevgili yay burcu. Hani bir tek üzüntü sende değil. Senin aramanı sormanı bekliyor. O bir yanda, sen bir yandasın. Sen bir ihanetten şüpheleniyorsun. O yüzden bir set çekmişsin. Gerek hanım gerek bey olman fark etmez sevgili yay burcu. Bir ihanet şüphesi var ve bir mesafe konmuş. Uykusuz geceler başlıyor ama karşıdaki kişi de senin kadar üzgün gözüküyor. Ama ben eski aşklara şans vermiyorum. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Üzerinizdeki ağırlığı atacaksınız. Kurşuni renk kalıcı bir şifayı haber veriyor. Hastalıklarınızın şifa bulduğunu veya psikolojik sorunlarınız varsa bunların şifalandığını söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle yeni süreçte yıldızlardan destek alacağınızı, düşük olan yıldızınızın yükseleceğini söyleyebilirim yay burçları. Geliyorum sevgili oğlak burçlarına bakalım. yirmi beş Ekim haftası neler bekliyor? Bir şeylere çok yapışmışsınız oğlak burçları. Bir şeyleri inatla istiyorsunuz. Hani bu çevreden ayrılmam, buradan gitmem veya ben bu olayı bitirmem gibi diyorsunuz ama bitirmeniz gereken ya da sonlandırmanız gereken bir olay var. Bunu da hatırlatmak isterim. Maddi manevi pek çok soru konuda soruların cevabını bulacaksınız. Kocaman bir yılan böyle e, değnek şeklinde dümdüz haneyi hedef alarak geliyor arkadaşlar. Seni ve sevdiklerini hedef alan bir düşman var. Ona karşı çok dikkatli ol. üç aydır bir maddi konu çözümlenmeyi bekliyor ama e, maddi konunun çözüleceğini görüyorum. Banknot banknot paralar var arkadaşlar. Bakınız şöyle söyleyebilirim. Böyle lime lime olmuş paralar var. Yani banknot banknot yapıştırılmış böyle saçılıyor. Bolluk dönemine girmişsiniz. Lime lime olmuş derken <laughs> yanlış kullandım, özür dilerim. Hani etrafa saçılan paralar banknot ve saçılıyor. Kesinlikle bolluk bir dönemi baş, başlatıyorsunuz. Bir bolluk dönemi başlıyor arkadaşlar. Seviniyorsunuz. Mutluluğa doğru adım attığınızı görüyorum. Yalnız kurumuş bir ağaç çıkıyor, kurumuş bir dal çıkıyor. Yani bazı konularda ümitsizliğe kaptırdığınızı ve olurdu olmazdı dediğinizi görür gibiyim ama kırılmış bir kalp var oğlak burçları. Bir kalbini kıranlar olmuş. Vav şekli çıkıyor. Vav şekli çıkmış. Hamilelik olabilir. Bakınız şurada görüyor musunuz vav şeklini?
Şöyle göstereyim bakın. Şöyle vav şekli kıvrılmış hamilelik müjdesi veriyorum evli olanlara. Bekar olanlara da biraz daha sabırlı olmalarını, ilişkinin şifalanacağını söylemeliyim arkadaşlar. Kaostan kurtulacaksın ama geçmişi bitirmen lazım. Yalan, dolan ve iki yüzlü insanlardan kurtulman lazım. Yoksa bu geçmiş şifalanmasa e, sıkıntı. Sıkıntı. Duygusal hayat şifalanıyor ve bir çift melek kanadı var arkadaşlar. Bir çift melek kanadı bir masanın üzerinde oturmuş genç kızın üzerine çökmüş. Kesinlikle bir çift melek kanadı melek enerjisini haber veriyor. Melekut aleminden destek geliyor. İnşirah suresini bol bol okuyun sevgili Oğlak burçları, şifalanacaksınız. Bir yanın aydınlık, bir yanın karanlık çıkmış. Hayat diyor ki ayın on beşi karanlıksa on beşi aydınlıktır. Sen karanlık yeri bir imtihanla geç, aydınlığa yaklaşmışsın diyor. Gerçekten de aydınlık ve ferah günlere yaklaştığını görüyorum. Haydi gözün aydın sevgili Oğlak burçları. Bakalım sevgili arkadaşlar, tarot okuması ne diyor Oğlak burçlarına? Evet. Diğer burçlarda kötü, Oğlak burcunda iyi olan kartı veriyorum. Şeytan kartı Oğlak burcunun kartıdır arkadaşlar. Sizin yaşamda istediğiniz pek çok şeyin ayağınıza geleceğini gösteriyor. Sizi güçlendirecek olan bir Satürn devresindesiniz ve ve bol bol dua edin. Bol bol e, duada, zikirde bulunun. E, ikili ilişkilerde şifalanacağınız bir dönem var. Ne ayrıldık ne birleştik biz senle diyor ya. Ne ayrılmış ne birleşmişsiniz ama bir arada bir negatif enerji var. Nazar, büyü gibi bir şey. Bunu çözeceksiniz. Merak etmeyin. Kısa sürede çözeceksiniz. Sevdiğiniz insanla evleniyorsunuz arkadaşlar. Ama geçmişte biri var. Bakınız, geçmişte biriyle hiçbir şekilde konuşmayın, görüşmeyin. O zaten geçmişte kalmış diyor. Onu gönderin gitsin sevgili arkadaşlarım. Gönderdik ve bitti. Yeni bir kişiyle evliliğe doğru adım atacağını görüyorum. Yıldızın çok parlak ve çok uyumlu. Mutlu bir beraberlik kuracaksın. Ömür boyu sonsuza kadar mutluluğu hayatına taşıdığını görüyorum. Büyüleri, negatifleri ve düşük yıldızını yükseltiyorsun. Ailenin de desteklediği birisiyle çok güzel bir evliliği gerçekleştiriyorsun. Haydi hayırlısı bakalım. Güzel günler mücadeleyle gelir, güzel günler çabayla gelir diyor sistem. Gerçekten de şu an belki biraz borçların var, belki maddi sıkıntı içerisindesin. Maddi manevi sıkıntıyı çözdüğünü görüyorum. Kendini yeniden yapılandıracağını, kendini yeniden oluşturacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle bakınız arkadaşlar, şurada ara verdiğiniz bir konuyla ilgili mesafe koyduğunuz bir konu önünüze gelecek. Çözmeniz gereken bir problem var. Oğlak burçları çözüyorsunuz. Maddi manevi dar boğazdan kurtuluyorsunuz. Dostlarım, bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı'dır. Seviyorum sizi. Hoşça kalın, dostça kalın.